Ayakları.
Gel kıyıya, gel kıyıya.
Başkan atladı bak.
Başkan
Başkan atladı.
Ama hiçbiri atlamadı ya.
Başkan atladı ya. Yok böyle. Yok be, yok be. Başkan atladı.
Şey değil mi?
Ya var ya, ben anlamadım bu işten bir şey.
Niye atlamadılar? Soyunmayı bekliyor ya.
Ben de hani şey yapıyorlar hani şey
Soyunmaya
Anladım ben.
Canlandırma yapıyor sanıyorum ben.
Ben de öyle sanıyorum. Hala da öyle.
Başkanı atlattılar.
Ama gerçekten şey
Bayrağı
Alkışlıyorum ben. Alkışlıyorum ki telefonu koyacağım. Koyacağım. Telefonu iyi.
Tam facia oluyor da.
Kadın bayıldı ya. Kadın mı? Tabii kadın. Kadın kadın.
Onlar niye kurtarmıyor orada içeridekiler?
Tamam, bekleyin, bekleyin bir dakika.
Aynen ya.
Soyunmaya çalışıyor. Kadın bayıldı gitti. Kadın bir adam bir
Yok başka ne yapıyorlar?
Allah Allah. Faciaya dönecek neredeyse. Sen ne?
Şerefi arasanıza.
Arıyorum.
Kusura bakmayın, ben üstümü değiştirdim. Siz buyurun. Tamam, size
Ferdi abi.
Tamam.